Selamun aleyküm sevgili değerli güzel ailem. Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ve de sevdiklerinizin üzerine olsun İnşallah. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık ve de huzur nasip eylesin. Tez vakitte inşallah. Allah'ım her daim sizlerle olsun güzel yüreklerim benim. Ben yorumcunuz Derman Ana. Özel bakım yaptırmak isteyen canlarım bana D M'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Haftanın üç günü kurşun döküyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri yine bana D M'den ulaşabilirsiniz. İki tane yorumcu Derman Ana vardır. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Ya Allah Bismillah diyerek bu esnada e, ben de suyuma odaklanayım. Sizler de bu video karşınıza çıktıysa niyetinizi tutun. Bana güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki al, aramızda alma verme dengesi olsun inşallah. Ya Allah Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin niyetini niyet alarak suyuma davet ediyorum. Bakalım şu anın enerjisiyle aramızda bir alma verme dengesi kuralım canlarım benim. Almadan verme olmaz. Niyetlerinizi tutun. Ben de duru görü enerjimle bakımıma odaklanayım inşallah. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Ne ise haliniz, niyetiniz çıksın falınız inşallah diyorum. Bu da işte hani bazen bakarız dostlar arasında birbirimize deriz neyse çıksın haliniz, çıksın falınız diye. İnşallah ben aldım kabul ettim sizlerin niyetini, sizler de alın kabul edin size uyanları, uymayanları salıverin gökyüzüne. Ya Allah Bismillah diyorum ve de suyuma odaklanayım. Sizler de dediğim gibi bakalım kimlerin niyetine, kimlerin enerjisiyle uyacak. Evet canlarım benim. İlk defa yani şu anda ilk anda karşıma çıkan bir iş kapısıyla alakalı olarak bir niyet karşıma çıkıyor. Bu kapı e, her neyse şu, e, çok hayırlı ve de önü aydınlık on beş veya yirmi bir gün e, süreçler içerisinde olacak inşallah. Evli ya da bir ilişki içerisinde iseniz sizleri bir uyarı bekliyor.
Bugün suyun bir enerjisinde bir uyarılar, bir e, olumluluklar, olumsuzluklar. Bu önümüzdeki on beş gün itibaren sonrası süreçler içerisinde çok dikkatli olmalısınız. İlişkinizi, evliliğinizi muhafaza içerisine almalısınız canlarım benim. Çünkü üzerinizde kara bulutlar dolaşıyor. Nazara, negatif enerjilere maruz kalabilirsiniz. Bu on beş gün süreçler içerisinde veya on beş gün sonra içerisinde de olabilir. Çünkü üzerinizde Allah korusun, Allah muhafaza eylesin, kara bulutlar dolaşıyor. Çok dikkatli olmalısınız. Evliliğinizi, ilişkinizi muhafaza içerisine almalısınız. Daha bir ağırlık, daha bir e, dört kolla sarılmalısınız. Yoksa zorlu bir sürece girebilirsiniz. Yolunda giden huzurunuz, mutluluğunuz, ilişkisinin, ilişkilerinizin bitmesine neden olabilir. Bir kısmı olarak suyun enerjisinde gene bir uyarı bulunuyor. Genel olduğu için canlarım benim, genel niyet aldığım için bakımlarım her zamanki gibi burada bireysel değildir. Bir kısmı olarak ise hissettiğim şu anın enerjisiyle bu aralar sanki duygusallığınız üzerinizde ilişkinizi, evliliğinizi yeni bir boyuta sanki taşımak, her şeyin mükemmel, sağlam, net olmasını istiyorsunuz. Artık bir şeyleri garanti altına almak gibi ailenizi ve de sevdikleriniz için çok uğraşlar, çabalar gösteriyorsunuz. O şekilde de görünüyor. Aile huzurunuzun artması için başkaları ne demiş, ne yapmış, ne söylemiş umrunuzda olmasın. Ne dediklerinizi, ne yaptıklarınızı da kafanıza takmayın. İnşallah takmayacaksınız. İçgüdünüze, bu aralar sezgilerinize güvenerek bazı değil, çoğu şeylerde kararlar net olarak verebilirsiniz. Aşk, iş, birliktelik genel olarak bekar, evli, ikili ilişki içerisinde olanlar hangi konumdaysanız kendinize baz alarak dinleyin canlarım benim. Özel hayatınızda gizli saklı, inişli çıkışlı, olumlu ve de olumsuz her ne yaşıyorsanız normal veya özel hayatınızda, normal normal hayatınızda, özel hayatınızda bazı konuları netleştireceksiniz. Gizli saklı her ne olayınız, yarım kalan, yeniden başlayan ilişkileriniz veya da ilişki yaşadığınız kişilerle tekrardan e, Dengelenme birlikteliğiniz olacak ve de inşallah gelecekle ilgili artık planlar yapacağınız bir süreç önünüzde olacak. İnşallah. Uzun zamandır e, almak veya satmak istediğiniz ya dediğim gibi bir mal, mülk, ev, araba, arsa gibi bir olaylarınız sanki önümüzdeki on beş veya otuz bir ay içerisinde bu niyetiniz gerçekleşecek, zamanı gelmiş çünkü bu niyetinizin önü de açık olarak görünüyor canlarım benim. Burada e, yani bazı bir harfler yansımış. Bu harflerde olanlar isminizde de olabilir, soy isminizde de olabilir. Bu harflerde olanlar A, E, H, R, E, M, N harfleri yansımış. Bu harf, harfler dediğim gibi isminizde, soy isminizde de olabilir. Bu harflerde olan hayatında tabii ki elbette ki hayatınızda birileri var. Değer verdiğin, değer görmediğin, sevdiğin, ona karşı bu son dönemlerde kafanızda türlü türlü soru işaretlerinin olduğu da görünüyor. Aslında bu karşınızdaki kişi veya da siz bir karar vermek mi istiyorsunuz? Bu karşınızdaki kişi de bir karar vermek istiyor gibisini ama nedense aydınlanamıyorsunuz. Aslında sevginiz, saygınız var size karşı birbirinize ama sizin için güzel bir kar- karar almak istiyor, güzel bir adım atmak istiyor. Bu, bu bir e, nişan, söz gibi bir kararlar da olabilir ama burada e, aması var tabii ki bu kişinin aklını, fikrini karıştıran, beynini bulandıran, yani beynini sulandıran hafif orta boylarda biri kafasını çok karıştırıyor. Anne de olabilir, abla da olabilir, ne bileyim eş, dost, arkadaş, çekemeyen, yani kısacası sizleri çekemeyen, olmasını istemeyen birileri. Belki de bu kişi zamanında size kırgın, kızgın, ondan yani takık bir kişi bu kişi. Ondan dolayı da kafaları e, yani kafalarınızda soru işaretleri oluşturuyor. Biraz burada kararsız kalınıyor. Dediğim gibi burada bakımlarım genel olduğu için kime denk gelirse onun olsun belki de. Öncesinde evliliğiniz veya sözlü, nişanlıydınız, ayrılma arifesinde olabilirsiniz, ayrılmış da olabilirsiniz ama her neyse burada zıtlık ve de tartışmalar yaşandığı yansıyor.
Yaşadığınız yani kırgınlık, kızgınlık, tartışmalı olaylar, kırıldınız. Sonrasından her iki tarafta kendi üç dünyanıza çekildiniz ve de bir karar aşamasına tekrardan geldiniz. Burada askıda kalan bir yüzük gözüküyor. Askıda kalmış. Bu yüzük yarım kalmış. Tam takılacakken dediğim gibi e, olaylar, inişler, çıkışlar, olumsuzluklar. Her neyle alakalı olarak yaşadığınız sıkıntılar, olumsuzluklar, her ne yaşadıysanız yaşadınız. Kendinizi burada toparlay- toparlayacaksınız artık. Çünkü sebebini gelince nedir diye kendinizle, yani kendinizle alakalı olarak çok çabuk e, yani e, çok çabuk dediğim gibi kendinizle barışık olmaya başlamışsınız. Sadece burada kararsızlıklar ve de olumsuzluklar, engeller çok yormuş sizleri. Geçtiğimiz dönemler yaşadığınız sıkıntılar, o atlattığınız olumsuz badireler e, ise sizde çok tedirginlikler oluşturmuş. Sadece artık önümüzde yeni bir e, yani önünüzde güzel yeni bir düzen, yeni bir sayfa gözüküyor. Eşiyle, eşinizle veya da sevgilinizle birlikte olduğunuzda aranızda limoni olanlar, gönül kırgınlığı yaşayanlar, her iki tarafın aynı enerjisini bir anda hissediyorum. Her iki taraf diğer tarafın yani aramasını, birbirinizin aramasını. O, o diyor ki o bende arasın, o diyor siz, o beni arasın. O şekilde beklemede kalmışsınız. Aranızda yani bir gurur meselesi oluşmuş. Birbirinizi özlüyor musunuz? Evet. Ama netliğiniz yok. Çünkü dediğim gibi bir inatlaşma, bir zıtlaşma, bir kırgınlıklardan dolayı ama gurur da var. Birbirinizi özlüyorsunuz. Bu gururdan dolayı da bir aranızda mesafeler oluşmaya başlamış. Bu mesafelerden dolayı da her iki taraf da kendini bir çekiyor. Gizli gizli içten içten tabii ki o beni bir arasın ben onu arayayım. O gizli gizli birbirinizi takip etme ama dediğim gibi aranızda netlik yok. Aranızda zıtlaşmalar oluşmuş. Aslında birbirinizin enerjisi birbirinize karşı çok iyi geliyormuş. Yıldızlarınız da birbirinize çok iyiymiş. Birbirinize kızsanız da, tartışsanız da aklınız, kalbiniz birbirinizde. Birbirinize gurur yapıyor gibisiniz. Öyle gitgeller yaşıyorsunuz burada. Bir adaletsizliğe de ayrıyeten uğradığınızı söylemek isterim canlarım benim.
Haksızlığa da uğruyorsunuz. Bu haksızlığa inşallah bu aranızdaki bu gururu, bu zıtlaşmaları kaldırırsınız. Çünkü dediğim gibi e, yani yıldızlarınızda olsun, e, yani enerjilerinizde birbirinize çok iyi geliyor. Ama ayrılık görünmüyor. Sadece bir zıtlaşma, bir gerginlik, bir olaylar yaşayıp duruyorsunuz. İnşallah dediğim gibi bu süreci de atlatırsınız. Biraz zamana ihtiyacınız var. Allah'ım her daim sizlerle olsun. Her ne niyetle niyet ettiyseniz niyetiniz sizlerle olsun. İnşallah tekrardan Allah'ın selamı, rahmeti, marifeti, bereketi üzerinize olsun. O yorumlarınızı görüyorum. Evet canlarım benim. Kiminiz diyorsunuz D M nedir? D M nedir? Ben istigram diyemiyorum. Bazı kelimeleri e, söyleyemediğim için D M diyorum. Bu kısaltılmışıymış. O şekilde söyleyebiliyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Nerede, kimin ne hastası var ise Yüce Rabbim bu mübarek günler yüzü suyu hürmetine tez vakitte Şafi ismiyle şifalandırsın inşallah. Elemi kederi var ise dilerim Yüce Mevlam'dan. Allah'ım nasibinizi güzelleştirsin, kısmetinizi hayırlı eylesin. Kaderinizde elemleriniz, kederleriniz, her ne, her ne yaşıyorsanız tez vakitte gidersin, yolunuzdan taşı, o güzel gönlünüzden gamları alsın. Beklediğiniz, dilediğiniz, arzu ettiğiniz her ne var ise bir an huzur önce huzurlu, mutlu, sevinçli haberler sizlerle müjdelesin Yüce Rabbim. Amin. Niyetlerinizin, hacetleriniz, arzu, arzularınızın en yüksek hayrını olsun canlarım benim. Dualarım her zaman sizlerle, her zaman dualarımdasınız. Ne kadar yorumlarınıza cevap veremesem de gerçekten okuduğumda görüyorum, cevap veremiyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'ıma emanet olun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Allah'ım da sizlerle olsun. İnşallah memnun kalırsınız. Diyeceksiniz çok uzatıyorsunuz. Evet uzatıyorum çünkü duaya geldim mi ee, daha çok uzatmak da istiyorum ama dediğim gibi eleştiri aldığım için de uzatmak istemiyorum. Az öz e, bu kadar da kalıyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli, nurlu hafta sonlarınız olsun inşallah. E, bu Mart ayı evet biraz dert ayı olabilir ama Allah'ım ne dertleriniz, elemleriniz, kederleriniz var ise ferahlara, e, selamete ulaştırsın sizleri inşallah. Tekrardan Allah'a emanet olun canlarım benim.